Tara, sadece öfkene ve duygularına yenik düşme. Çok yakında istediğimiz bütün her şeye sahip olacağız. Yeter ki bir an önce Aarohi'nin altını nereye sakladığını öğrenelim. Altını bir bulayım, onun nefesini sonsuza kadar keseceğime sana söz veriyorum.
O anı bekleyeceğim. Ve o an gelince Aarohi'nin boğazını ellerimle keseceğim. Ve eğer Deep Aarohi ve doğacak çocuğuna geri dönerse o zaman ikisini de ben öldüreceğim.
Umarım tekrar kaçmayı düşünmüyorsundur. Aklında böyle bir şey varsa lütfen unut. Doktorun sana dinlenmen gerektiğini söyledi, unutma. Doktor her şeyi anlattı. Hamileliğinde sorunlar var. Bu yüzden artık dinlenmen gerekiyor. Ultrason için sana randevu aldım. Ben de seninle geleceğim. Sakın yine kaçmaya çalışma yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne Deep? Bugün çocuğuna hamile olduğumu öğrenince babalık duyguların mı uyandı? Daha düne kadar beni öldürmeye çalışıyordu. Ne oldu? Ne değişti Deep? Bana kaş yaptı söyledi. Hayatımı kurtarmak için, güvenliğim için yüzümü değiştirmişsin sen. Ama bunları yapmadan önce bana sorman gerekmiyor muydu Deep? Seni sevmiştim. Körü körüne bütün sözlerine inanırdım. Ve bugün yine hayatıma girdin. Beni ve çocuğumu korumak için mi? Bana hamileliğimin sorunlu olduğunu söyledin. Ama düşün lütfen. Hamile bir kadına neler yaptın, neler yaşattın, bunu hiç düşündün mü? Ben ve çocuğum bir seferinde saldırıya uğramıştık. Tımarhanede ölüp gitmem için beni oraya sen yolladın. Düşüncesi bile beni delirtiyor. Bazen biri beni öldürmeye gelir, bazen hiç yemek vermezlerdi. Ve o günden bu yana çocuğumu her türlü kötülükten kendim kurtardım. Senin umrunda mıydı deyip Tara ve sen beni öldürmesi için kiralık katil gönderdiniz. Hepsiyle savaştım ama bir şey hala anlayamıyorum. Tara'dan hep nefret ederdin. Nasıl oldu da tekrar hayatına girdi? Yoksa o nefret de yine senin oyunun muydu? Bugün ne sıfatla ben ve çocuğumdan hak talep ediyorsun ki? Onun için uzun zamandır içimde fırtınalar koparan sorularımı cevaplaman gerekiyor. Belki o zaman senin düzeldiğine inanırım.
Zamanı geldiğinde bütün sorularının cevabını alacaksın.
Hakikat nedir, yalan nedir bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bildiğim tek şey hakikati öğrenmedikçe senin hiçbir sözüne inanmayacağım deyip. Sen bu güveni hak etmiyorsun.
Şu an hissettiklerimiz tek hakikat Aarohi. Ben eminim. Sen çok iyi bir anne olacaksın. Çocuğunu her tehlikeden koruyacaksın. Ama artık birilerinden korkmaya, birilerinden kaçmana gerek yok. Artık kendi evinde kalacaksın. Ve ben de seni ve çocuğumuzu her zaman koruyacağım. Sana hiçbir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Yaşanan onca şeyden sonra bile sana güvenmemi istiyorsun. Evlilik ve aşk gibi bütün değerlerimi hiçe saydın sen. Bunlar senin için bir oyun. Ama ben seni her zaman sevdim. Sana olan sevgim büyüktü ama sen kendi menfaatin için beni kullandın deyip. Sana bir daha nasıl güvenebilirim ki? Nasıl? Hala gelmedin deyip. Aarohi'nin yanına, altının yerini öğrenmeye mi gittin? Yoksa onunla vakit geçirmeye mi? Deep benim. Sadece Tara'nın. Onu kimse benden alamaz, Aarohi bile. Aşk seni kontrol altına almaya başladıysa o zaman yok edilmeli.
Deep. Aramıza hiç kimse giremeyecek. Deep benim, sadece benim. Kimsenin değil. Deep. O benim. Sadece benim. Kimsenin onu almasına izin vermem. Deep benim. Sadece benim. Sadece benim. Sadece benim. Deep. Bak Tara, bir kez daha kaybettin. Ve yine ben kazandım. Her şeye sahibim. Sense <laughs> bir hiçsin. Saçmalamayı kes Aarohi. Deep! O çocukla ne yapıyorsun? Benim senin Taran, onun yüzü farklı ve sen onun yüzünü sevmiyordun. Öyleyse niye onun yanındasın?
Üzgünüm Tara. İstesen de istemesen de ben Aarohi ile yaşayacağım. Aarohi benim çocuğumun annesi ve ben onu çok seviyorum. Şimdi lütfen artık bizi rahatsız etme.
Deep, seni seviyorum, senin karın benim. Sen benimsin, sadece benim, başkasının değilsin. Deep, bunlar yalan. Deep, beni böyle kandıramazsın. Deep! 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 Evet, Deep, Deep. Geldi. Geldi. Geri döndü. Deep!
Çocuğun kalp atışı normal. Artık çocuğunuzla bağ kurabileceğiniz bir döneme girdiniz. Artık onunla konuşabilir, ona şarkı söyleyebilirsiniz. Siz ne kadar mutlu olursanız çocuğunuzun sağlığı da o kadar iyi olacaktır.
Bunları yapıyorum doktor. Tek başıma çocuğumla konuşuyor, ona ninniler söylüyorum.
Böyle devam edin. 4 hafta sonra da tekrar kontrole gelin, olur mu? Şimdi diğer hastamla ilgilenmem gerekiyor. Kendinize iyi bakın.
Demek tek başına benim çocuğumla konuştun. Ona ninniler söyledin. Ona annesi olduğunu hissettirdin, öyle mi? Ama babasını çocuğundan uzak tuttun sen Aarohi. Yaşamak için bu dünyada bir sebebim daha olduğundan haberim yoktu. Ama sen beni ondan mahrum ettin. Yaşama sebebimi elimden aldın Aarohi. Ve bunun için seni asla affetmeyeceğim.
Senelerce planlar yapıp beni o planların için kullandın. İhanet edip sırtımdan hançerledin ve şimdi beni mi suçluyorsun sen?
Artık olan oldu. Ve artık tekrarlanmayacak.
Ben anne olacağım deyip her şeyi hissedebilirim. Çocuğumla da kendim ilgilenebilirim.
Yeter! Bundan böyle benim dediklerimi yapacaksın. Ve karşılığında sana söz veriyorum Aarohi. Seni ve çocuğumu her zaman koruyacağım. İkinizi de tehlikeden uzak tutacağım. Bende biraz olsun iyi şeyler kaldığına inanıyorsan, lütfen artık bana güven. İkinize de bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Artık bu çocuk benim tek yaşama sebebim. Bunun haricinde her şey manasız.
Her seferinde Deep ipuçlarıyla beni sana yolladı. Sen Deep'in sayesinde ailene kavuştun. Seni temin ederim, Deep'e güvenebilirsin.
Neredeydin sen? Bütün gece seni aradım ama ulaşamadım. Telefonuna ulaştım, şimdi de sen geldin. Beni aramaya niçin gerek duymuyorsun? Herhalde önemli bir işin vardı.
İşte bak, telefonum açık. İçeri daha yeni girdim. İzin verirsen bir duş alabilir miyim?
Seni benim sevdiğim gibi kimse sevemez. Yine de benden bir şeyler saklıyorsun. Acaba... Deep, bu Aarohi'nin ultrason raporu. Demek oluyor ki bütün gece Aarohi ile beraber hastanedeydin. Yoksa gördüğüm rüya gerçeğe mi dönüşüyor? Bu mümkün değil. Deep'in tavırlarına bakılırsa söylediklerinde samimi görünüyor. Gerçekten ikimizi yaşatmak istiyor. Bizimle ilgilenmek istiyor. Ama olan onca şeyden sonra ona güvenmem ne kadar doğru olur bilemiyorum. Ne yapacağım ben? Deep'e yine güvenebilir miyim peki? Ona inanayım mı?
Senin aileni bulmanı sağladım ama sen ne yaptın? Beni annemden mahrum ettin.
Deep annesi için çok endişeleniyor. Annesinin nerede olduğunu öğrenmeliyim. Deep annesini seneler sonra buldu ve bir anda kaybetti. Deep'in annesini kim kaçırdı öğrenmeliyim. Alo? Deep'in annesi nasıl kayboldu?
İnanın bana bunu bilmiyorum. Birden nasıl kayboldu ben de anlamadım. Yapmamı istediğiniz ne varsa hepsini yaptım. İlaçları bitmişti. İlaçlarını almak için dışarı çıkmıştım.
Peki dışarı çıkıp geri döndüğünüz zaman ona bakmadınız mı?
Arabayı takip ettim ama çok hızlıydı. Yetişemedim ben.
Arabanın plakasını aldınız mı?
Evet, onu aldım. Plaka numarası MH028 5393.
Tamam.
Alo.
Sana mesajda bir plaka numarası atacağım. Arabanın kime ait olduğunu öğrenmeye çalış.
Tamam.
Deep beni senelerce ailemden mahrum bıraktı. O zaman benden başka Deep'i annesinden kim mahrum eder? Bu çok önemli. Bunu kim yapabilir? Deep'in annesi... Alo?
Bana verdiğin plaka numarası Virat Raychand adına kayıtlı.
Deep'in annesini Virat mı kaçırmış? Yani Virat Deep'e ihanet ediyor.
Ne dedin sen? Virat Mahavir mi? Bunu sana kim söyledi? Nereden biliyorsun?
Demek Deep yalan söylemedi. Virat'ın Mahavir olduğunu bilmiyordu. Demek Kaşyap da doğruyu söylüyordu. Deep'e bunu anlatmalıyım. Hayır. Bunları Deep'e evde anlatamam. Yoksa Tara ve Virat her şeyi öğrenir. Dışarıda bir yerde anlatacağım.
Kim arıyor Tara?
Kim arayacak sevgilin Deep? Sana son bir şans verdim ama yine bana ihanet ettin. Bütün geceyi Aarohi ve karnındaki çocuğuyla geçirip sonra onu hastaneye götürdün değil mi? Cevap ver bana hadi.
Dinle Tara.
Sen dinle Deep. Benim için yaşayacak ve benim için de öleceksin.
Doğru söylüyorsun. Beni öldürmek istiyorsan öldür. Ama o zaman aşkımı asla unutamazsın. Gözlerimde ne görüyorsun? Aşk mı? Yoksa ihanet mi? Biliyorum. Deep ve Tara'nın arasına hiç kimse giremez. Bu bıçak bile. Ben ne yapıyorsam mutlaka bir sebebi var.
Onu öldürmeyeceğini biliyorum. En azından ona eziyet et. Ona o kadar acı çektir ki kendini öldürsün. Onu öldürmekten daha iyi. Sadece o zaman sana güvenirim. Yılan derisini değiştirse de yine de yılandır.
Nedir o Deep? Deep. Deep. Deep ne yapıyorsun?
Uzun süre önce silinmiş ismi. Bir kez daha yazmalıyım.
Deep. Deep ne yapıyorsun? Deep. Deep dur. Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.